Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Bugün Amerika'dan enflasyon verisi geldi. Dün anlatmıştım, biraz yüksek gelebilir diye endişeler vardı. En önemli enflasyon verisi deniyordu ve de biraz yüksek geldi. İşte enflasyon verisi şöyle. Çekirdek 3.1 beklenirken 3.3, manşet enflasyonda 2.9 beklenirken de 3 geldi. Hiç mi <coughs> iyi tarafı yok? Yani bunun biraz kiralardan olduğu işte dair bir şeyler okudum. Bu da zaten gecikmeli olarak geliyor. Bu Biden'dan tabii kalma bir miras Trump'a. Yani ileride ben halen daha enflasyonun düşeceğini ve Fed'in daha çok faiz indireceğini düşünüyorum. Ama şu anki durumda pek böyle bir şey görünmüyor. Fed faiz indirimi beklentileri çok ertelenmiş oldu. Şöyle bakacak olursak CME'den işte şu anda 425-450'deyiz. Bundan sonraki toplantı 19 Mart'ta hiçbir şeyin değişmesi beklenmiyor. Şöyle Haziran'a baktığımızda da gene de sabit kalması Haziran'da, ki Haziran'da ilk indirim bekleniyordu. %64. Temmuz'da halen daha ağırlık faizin sabit kalmasında, ilk indirim Eylül'de bekleniyor. 400'e 425. Sene sonunda da yani bu şekilde bitmesi bekleniyor. Yani bir faiz indirimi fiyatlıyor piyasa. Ben daha sonradan bunların değişebileceğini düşünüyorum. Şöyle bir baktığımızda haberlere, gene Nick Timiraos'un bugün tweetleri vardı. Önemli şeyler vardı Powell hakkında. Yumurtadan bahsedilmiş. Yumurta fiyatları çok arttı denmiş. Burada işte çekirdek, şu turuncu mor olan çekirdek görüyorsunuz. Gri olan da manşet enflasyon. Ben bunun biraz daha ineceğini düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Burada Başkan Trump'ın faizler inmeli şeyi var. Burada bir çağrısı var ve ondan sonra da faizlerin onun demesiyle inmeyeceği de anlatılmış. Yani onun demesiyle bir şey olmayacağı söylenmiş. Orada Başkan Trump sadece demiş ki ben bir iş adamıyım. Bu işlerden anlarım. Biz burada gümrükleri arttırıyorsak bu faizlerin de bununla paralel olarak inmesi gerekir demiş. Ben kendi görüşümü söyleyebilirim çünkü ben bir iş adamıyım demiş. Bundan önceki şeyler pek Amerikan başkanları Fed hakkında yorum yapmak istemezler. Konuşmak istemezler ama Trump öyle değil. Benim dememle bir şey olmayacak olabilir diyor. Yani ben kimseyi görevden alacak falan da değilim ama ben bir iş adamıyım ve de kendi düşüncemi de söyleme hakkım vardır deniyor. Biz de ben ekonomistim dedi, faiz insin dedi falan gibi şeyler yapılıyor. Yani bilmiyorum amaçlanan şey nedir burada? Yani burada da işte onun demesiyle olmayacağı falan tekrardan söylenmiş. Ama daha düşük faiz istemeye devam edecek şu anda. Çünkü şöyle yani işte görüyorsunuz, şuradan görüyorsunuz. Nedir CPI? Enflasyon yıllık 3, değil mi? Overnight faizi, Fed'in buradaki overnight faizi ne kadar? 4.25. Biri 3, biri 4.25. Aslında yani bayağı fazla 3'e göre demek istiyor tabii ki. Not olarak düşelim diyelim bunu. İşte Market Watch başka bir şey söylememiş. Yani işte gene Trump ne söyledi? İşte efendim bunun üzerine beklentilerden fazla gelen şey üzerine, enflasyon üzerine düştü borsa deniyor. Barron's'da enteresan bir şeyler var mı? Gene aynı şey. Gene işte Trump faizler düşmeli dedi falan diye bir şey var. Yani ben zaten bunlara baktım ama şimdi son bir tekrardan bakayım diyorum ama işte gene yumurtalar falan. Yani bir numara yok burada. Burada o zaman şuna dönüp bakacağız. Evet, piyasada böyle bir şey olması durumunda tabii ki borsada geri çekilmeler olması normaldir. Ama önemli olan piyasanın burada nasıl bir tepki vereceği. Yani siz enflasyonu doğru da tahmin edebilirdiniz. Ama piyasanın nasıl tepki vereceğini bilmiyorsanız para kazanamazsınız. Şimdi S&P 500'e bakıyoruz. Tamam, S&P 500'de günlükten bakalım. Net bir düşüş görünüyor. Şuradan şöyle saatlikten bakacak olursak, bakın aslında saatlikten değil de şöyle 15 dakikadan bakmak lazım. Bakın işte veri açıklanıyor.
Sert düşüş. Sonra piyasa açılıncaya kadar bir toparlanma. Şurada yani bir sabit kalma. Piyasa açılınca yükselme. Fakat hareketli ortalamadan da geri gelmiş. Yani burada daha piyasa yönünü bulamadı. Yani şu 6000'de destek burada mı kalacak yoksa gelip tekrardan şöyle 6033'ü geçip tekrar yükselişini sürdürecek mi? Öyle veya böyle. Ben yükselmesini bekliyorum bu piyasanın. Ha, bugün alınır mı derseniz bugün alınmaz. Biraz beklenmesinde fayda vardır. Nasdaq ama bunun piyasa bir alım fırsatı olarak görecektir. Benzer şey Nasdaq'ta da işte şöyle tepki geliyor ama hareketli ortalamaya geçemeyip gerisin geri geliyor. Amerikan 10 yıllıklara bakıyoruz. Bakın orada yön net, direkt yükseliyor. Ondan sonra da <laughs> yükselmeye de devam ediyor. Kötü oldu tabii ki. Şöyle tekrardan yükselen trendin içerisine geri döndü. Burada bir direnç var şurada. Şu anda o direncin üzerinde, yani belki bunu şuraya da koyabilirdik. Şuraya koyduğumuz zaman işte bu direnç de şu anda. Zarar kesin mi diyenler olmuştu. Valla bu direnç geçilirse zarar kes yapmayı düşünüyorsanız yapın. Ama yani zarar kes yapayım mı diyen kendi zarar kes seviyesini kendisi belirlemeli. Normalde ben buralardan tekrar döneceğimizi düşünüyorum. Bugün böyle gelince enflasyon verisi illaki böyle bir hareket olmasını beklememiz normal. Şöyle 4 saatlikten bakıyorum. Aşırı alım bölgesine de gelmiş. İşte buralardan tekrar aşağı gelmesini bekleriz. Peki altın ne yaptı bu durumda? İngilizce Twitter hesabımda yayınladım. Dedim ki bak bu yükselişin sonrasında altının şu yükselen eski kanala kadar geri gelmesini beklerim eğer enflasyon verisi beklentiden daha yüksek çıkacak olursa. İşte kanala kadar geldi, değdi. Sonra biraz yükselir gibi oldu. Oralarda da kaldı. Fazla bir şey değişmedi altında. Altında halen daha yönün yukarı olduğunu düşünüyorum ben. Gümüşte 15 dakikalıktan göstereyim. Şöyle sert düştü. Ondan sonra bayağı bir toparlandı. Şu an itibariyle de artıdadır. Gümüş daha iyi durdu. Normal yani şöyle onu da 12 saatlikten baksak işte şu aşağı geldi. Buradan tekrar yukarı gidip grinding devam etmesini bekliyoruz. Hatta Amerikan 10 yıllıklar çok fazla çıktığı için biraz geri gelecek olsa gümüş de Bundan fayda sağlayacaktır. Yani görüşümde bir değişiklik yok. Bitcoin valla 12 saatlikte falan buralar artık son destekler. Buralardan sata dönmüştü. Şimdi bu 91, bundan sonraki destekler şu 91 bin bölgesinde bulunuyor. O yüzden yani iyi değil buradaki durum. Alımda önermiyoruz demiştik. Ichimoku'nun içerisinde kalıyor demiştik. Şimdi artık kalmıyor. Dolayısıyla buraya hızlı gelebilir. Artık kalmıyor bunun içinde bakın. Hızlı gelebilir. Yükselmiş olsaydı aslında Cuma günü çok güzel burayı geçebilirdi ama şimdi iyi değil. Ether'de de dedik bak buralardan bir yerden bu yukarı dönecek, o zaman alın alın deriz ama şu anda öyle bir şey yok. Sata dönmüştü. Zaten yeni alım önermiyoruz. Ripple da sata dönmüştü. Ripple'da da yeni alım önermiyorduk. Şu 2,5 bir daha test edilip aşağı geldi. Orada da yeni alım önermiyoruz. Yani bu hiçbir şeyde yeni alım önermiyoruz. Ripple ve Ether'de sata döndü demiştik. Bitcoin'de biraz daha durulabilir, biraz daha beklenebilir. Altın alayım mı diyorsanız ya bugün bir geçsin öyle alın ama bak bence iyi altın yani şöyle 4 saatlikte bile iyi görünüyor. Gümüş daha iyi görünüyor ki gümüş daha çok beğeniyoruz dedik. Amerikan borsası da bugün geçsin öyle alırsınız. Yani görüşümüzde bir değişiklik yok. Evet, enflasyon beklentiden fazla geldi. Ama olur böyle şeyler. Ocak ayında özellikle böyle şeyler olabilir. Daha detaylarına inilmesi gerekiyor. Onu da ben yapmıyorum zaten. Ben gittiğim televizyon programlarında falan işte soruyorlar. İşte nedir? Ekonomist diye yazıyorlar. Şimdi finans ekonominin bir alt dalı. Ekonomist deyince bizde hemen akla şey geliyor. Makro ekonomistler. İşte o enflasyon tahmini yapanlar, büyüme tahmini yapanlar. İşte ne kadarlık ne bilmem çıktı açığı olursa şu olur falan. Böyle var ya Merkez Bankası'nda adamlar. Hani o kaydırakları falan çiziyorlar. Onlar gibi zannediliyor. Bizimkisi bir alt dalı bunun. Biz burada o makro büyüklüklerle değil, daha işte günlük ya da işte uzun vadeli hisse senedi yatırımı, stratejist, yani işte hisse koyalım ama işte Amerika'dan şu kadar koyalım, işte bu kadar yanına ne bileyim biraz TLT koyalım, altına yatırım yapalım falan gibi stratejilerle uğraşıyoruz. O yüzden makroculardan ayrılırız biz burada ama işte nasıl anlatacaksın da insanlara, işte o yüzden orada ekonomist diyorlar. Yani ben kalkıp alt kalemlerinde enflasyonun ne oldu falan ancak okurum oradan.
Yani kendim öyle bir analiz yapmam ama bizim burada yaptığımız gibi bir yatırım analizinde o arkadaşlar pek yapmıyorlar. Kendilerinin özel bir merakı yoksa, özel bir çalışmaları yoksa bu alanda finansçılar yapıyor o işleri. Finans profesörü olmuş adam bu işleri de incelemiş, hisseleri falan böyle onlar yapıyor. Ama ona da ekonomist diyorlar. Bana da ekonomist diyorlar. O kaydırakları çizen arkadaşlara da ekonomist diyorlar. Ama farklı işler yapıyoruz aslında. Bunda yeri geldiği için söyleyeyim. Peki borsa, valla borsada pek bir hayat yok. Yani iyi değil. Yani ben de pek iyi olmasını beklemiyordum ama işte ise şu 10.260'a bir kez daha geliriz diye düşünüyordum yani. Pek gelemiyoruz. Niye gelemiyoruz? Erken faiz indirimlerinde devamı da bekleniyor üstelik. Valla yabancılar hoşlanmadılar bu 14'ün 24'e çıkartılmasına. Hatta yani o Ocak ayında 21 hedefimize ulaşmak için çalışacağız, elimizden geleni yapacağız, hedeflerimize ulaşacağız falan deyip faiz de indirip ondan sonra yok abi biz öyle hedef medef ulaşamıyoruz. 24 yaptık biz bu 21'i dedikleri zaman işte abi 14'ten 24'e geldin yani, bir dakika yani. 14'te başladın, OVP açıklandı. OVP dendi ki 14 çok düşük. Yani biz bunu kabul etmiyoruz. Hükümet orada dedi ki 17,5 olsun. Tamam 17,5. Ondan sonra kalktınız dediniz ki ya 17,5 çok düşük kaldı. Biz bunu 21 yaptık. Ya 14 dedin 21 oldu. Ya bu ne acayip iş. Ama artık o son dedik yani, değil mi? Yani 17,5'ta anlaştınız. Onun en son artık üst limiti 21. Yok üst limit 21 değil. Şimdi bir 24 oldu ortası. Onun da üst limiti bilmem 28 mi oldu diyecekler. 30 mu oldu diyecek. Ne diyecek? 30'un altı bile çok zor bu kafayla gidilirse. Yabancı da bunu görüyor. İşte Commerzbank'ın analisti boş konuşuyor dedi. Bir ülkenin Merkez Bankası Başkanı için boş konuşuyor dedi. Ağır bir söz bu. Yani bunu duyan Merkez Bankası'nın külahı önüne koyup ben ne yapıyorum demesi lazım. Ben ne yapıyorum demesi lazım yani. Ve de erken faiz indirimlerinden vazgeçtim. Olmayacak Mart'ta diye açık açık çıkıp söylemesi lazım. Ama söylemiyor. Çünkü vazgeçmiyor. Çünkü devam edecek. O zaman yabancılar da negatif raporlar yazacaklar. Çok fazla işte şeyler de oluyor. İşte gözaltına alındı, tutuklandı bilmem ne. Onlar da böyle yankı uyandırıyor. Kötü yani. O şeyler de burada tabii ki daha çok satış olarak karşımıza geliyor.
İyi değil gidişat. Ne diyelim? Yani daha çok şey söylerim ama Demirel'e sormuşlar işte Türkiye'yi bir kelimeyle nasıl anlatırsın Türkiye'nin durumunu? İyidir demiş. İki kelimeyle nasıl anlatırsın? İyi değildir demiş. İşte ben de diyorum ekonomi nasıl? Tek kelimeyle iyidir. İki kelimeyle anlatalım. İyi değildir. Üç kelimeyle anlatsak hiç iyi değildir. Dört kelimeyle anlatsak anlayana iki kelime yeter. İşte bu kadar. Bugünlük de bu kadar.